Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrar bir P U B G oynuyorsunuz. Hepinize tekrar merhaba. Ee, oynayacağım. Ezan okunuyor şimdi, oynayamam. Üzülürüm. Tamam, ancak sessiz oynayabilirim. Bu arada arkadaşlar, ezan bitsin, size bir şey söyleyeceğim. Deneyeceğim bu arada. Nasıl kasıyor, dokuz oldu.
Arkadaşlar ezan bitti. Şimdi bu M yirmi dört şeyi çok güzel. Bunu kullanın. Bu arada bu azami seviye olursa bu dipçik takılı olacak. altı x takılı olacak. altı x'iniz yoksa asla sekiz x takmayın. dört x takın. dört ile daha iyi olur. Sakın bunu takmayın. Hep bunu takın. Susturucu takabilirsiniz istiyorsanız. Ama bununla daha iyi ve etkili oluyor. İsterseniz sus, susturucu takabilirsiniz. Bakın M dört ayarlarım daha güzel. M dördümü göstereyim. Komp, lazer ya da altı x ya da üç x bakın. Ya lazer ya holo ya altı x ya üç x ya iki. dördü ben asla kullanmam. Sevmiyorum. ikiyi de pek sevmiyorum. Holo'yu da çok sevmiyorum ama üç, altı ve lazer çok güzel. E, dipçiyi takın. Şarjörde azami seviye yapmış en son. Tutamak da lazer. Naz'da asla susturucu kullanmayın. Çünkü boss sıkıyor gibi geliyor. Adamları vuramazsınız. Kötü olur. En sonunda da bu, bunu asla takmayın. Hep bunu takın. Komp. Susturucu takmayın. Bunu belki takabilirsin. Bakın bu da güzel. Bunu da takabilirsin ama ben bunu tercih ediyorum. M dördüm bu şekilde. Groza'mı da göstereyim. Groza'm altı x'i deneyeceğim ama normalde lazer takacağım. Normalde lazer, e, susturucu ve en son azami seviye olması lazım. O seviye yapıp direkt azami seviyeye geçeceğim şimdi. Azami seviyedeki şeyi takın. Şarjörü takın. En iyisi o. Maçımıza şimdi geçelim ama biraz uzattım. Özür dilerim. Arkadaşlar yorum yapıp abone olup bu videoya yirmi bin k like gelirse eğlenceli videolar çekmeye başlayacağım. Yani eğlenceli videolar çekeceğim. Ve onlar da Umut Aksakallı. Umut Aksakallıyım ben yani, öyle düşün. Arkamdaymış. Onu yükseltmeye çalışıyorum şu an. O yüzden M dörde geçer güzel oynarım. Groza altı X çok kötü bu arada arkadaşlar. Lazer alın kesinlikle. Holo'yu alın, lazeri alın. Yani holo bunda iyi gidiyor. Ya oynayamam ki ben böyle altı X yani. altıyı bir açıyorsun. Bir de lazer takıp oynayabilir miyim? Bir dakika. Bir de lazer takıp oynayayım. Aha. Bıttara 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 hanım ama.
Lan bu adam mı orada durdu? M dördüme bakın bir de altı x M dördüme. altı x M dördüm ne güzeldir. Lan üçe çekmeyi unuttum.
Hamza, ben tokamı oraya mı düşürmüşüm oğlum?
Bilmiyorum. Çık vurayım hadi. Bu tarafa geçtim. Biliyorum, gördüm.
Tokamı buraya getirmiş. Ben şunları alabilir miyim?
Abi sıfırlasam canım birdi çünkü. üçe çek, üçe çek, üçe çek, üçte.
Anne, üstümü değiştiren geliyor.
Heh. Ben iki güzel oynayabilirim diye düşündüm de. Denemek istedim kendimi. Karanlık olunca daha net görünüyormuşum lan, onu anladım. Bizon iyi şu an. Bizonu almam lazım. Şu an çok kötüyüm. Arkamda dururken ben de vururum M yirmi dörtte. Sen M yirmi dört şöyle istiyorsan bekle. Ve S'ye gelirim. Gel. Gel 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 gel. Çömemedim ki. Çömemedim ki abi. Çömesem. Abi ben böyle başlarım. Ben bomba bomba deniyorum. Bir dakika. Attım. Lan.
Oğlum çorapları çıkarsan sen.
Dur anne dur. Üç x'im de güzeldir bununla. Lan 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 öl ölmek istemiyorum şu an. Canım azdı. Kim orada duruyor bak. Bir dakika ya, ben M dördü şey yapıyorum. Bir duraydın. Açıl hadi açıl, bir daha açıl hadi, bir daha açıl. İyice açıl, şunu ilot yaptıktan sonra içinden geçeyim. Hadi bir daha açıl. Açılın, ne korktunuz, açılsanıza. Korktun mu kral? Hayırdır, açıl. Çıksana. Abi ne korkaksınız ya. Böyle korkaklık mı olur oğlum, erkek adama yakışır mı?
Sen bomba mı deneyeceksin lan bana? Püh, geçip onu şey ilot yapacaktım. M yirmi dört yapacaktım ya. Neyse. Oğlum erkek adama yakışıyor mu ya? Gelsenize. Adam gibi bir savaşalım. Benim canım azken çıkıyorsunuz. Ben seni öldürüyorum da takım arkadaşlar geliyor. Ben tek ve tek geliyorum kanka. Sen ne yaptığın adamlık değil de benim yaptığım adamlık. Çift kişiyle geliyoruz biz de, şerefsizlik yaptın ha. Kanka niye geliyorsun sen? Şerefsizlik yaptın şimdi adam. Sen yüzünden benim takımım şerefsizliğe düşüyor. Sen de benim takımımdasın. Hiç bir derdim yok. Hiçbir derdim yok. Hiçbir derdim, hiçbir derdim, hiçbir derdim yok. A K'li. Abi iki kişi dağılırsa bu da şerefsizliğe giriyor ha. Bu şerefsizliğe giriyor ha. Bu maçı alamayacağız galiba. Bot gibi öldüler lan, bu ne? Abi adam öyle bir şey yapıyor ki. Neyse en azından bir on seviye olması lazım çünkü bayağı bir kill aldım. Çık çık çık. Sen nasıl bir şey? Abi nasıl bir botsunuz ya? Ya botlar, yemin ediyorum botlar. otuz altı kill ne ya? otuz altı kill ne? Bakayım olmuş mu? Burası da kaç seviye? dokuz seviye. Hala mı dokuz ya? Ben şunu artık lazer alıyorum kanka, oynayamayacağım ben öyle. Tamam mı? Benim M yirmi dört azami seviye bu arada. Belirtmek isterim. yirmi beş seviyeden üstüm. Bu arada şunu etraf turuncu ya, çok güzel görünüyor bu arada, turuncu beyaz. En sevdiğim renk turuncudur bu arada. Turuncu, siyah, kırmızı. Bir dakika ya, benim spreyim bununla daha güzel değil mi? İp gibi gitmiyor mu? Parmağımı hiç çekmeyeceğim lan, dur. Hiç çekmeyeceğim. Neyse olmadı burada da. Bir adam şu an çıkar burada. Ben burada dururum, o burada durur.
Hı, kaç kişi dalıyorlar lan? Ana. Anasını bacısını. Anasını bacısını. Bu ne lan? Ben M dördü bir alayım mı? Dört, dört. Niye taktın ki? Ben dürbünsüz oynayacağım. Gelirken çat diye bir koyarım ben. Koysam mı lan şöyle bir tane? Koyulur mu? Püh. Adamı zor gördüm. Daha geç gördüm de. Yani bir de yavaş hareket ettirdim falan. Üf, ya bu ne ya? Ben buna bir şey... Titremler bölümü göstereyim. Ya abi yere yatamadık ki orada ya. Yatsa keşke. T D M ne yapıyorum ben lan burada? Hayırdır? Şurada burada gerçekten T D M ne yapıyorum? Yalan yok. Öldür onu. Öldür artık. Ya bot ya. Bunlar arkadaşlar şakam yok. Gerçekten T D M ne yapıyorum? Gerçekten. E diyeceksin iki parmak T D M no bir mi olur? Ben oynuyorum işte. De. Bomba. Ben arkadaşlar bu, bu küçük alanlarda iyi oynamıyorum. Hiçbir zaman iyi oynamadım. Bu zaman da iyi oynamayacağım abi. Bu benim zevkim yani. Bardak var. Şimdi gösteriyor ya, şerefsizlik yapıyorum ben. Ayağa kalktım, bir tek buradan çıkmasını diyorum. Başka taraftan çıkmasın bence. Çık artık amına ya. Neyin ihlalini yaptık buram ya? Efendim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oyun oynuyorum.
Ey yavrum benim.
Dur.
O ne oğlum?
Oyun.
Niye seni görüyoruz orada? Niye seni görüyorum orada? Videolu mu oynamaya başladınız artık oyunu?
Hı hı.
Kapat onu, onu açma.
Niye?
Açma onu, kapat onu açma.
Böyle bir şey olmaz kalsın.
Açma oğlum, kapat.
Kalsın. Kötü denk geldi. Groza artık olsun on seviye. on seviye olsun artık Groza. Groza on seviye yapmam lazım. Garip. Gel. Gel kankim. Dur lan. Furkan abi niye çıktı? Gel Furkan abi. Furkan abi. Hey. Furkan abi. Furkan abi. Bu gelsin o zaman. Biriniz gelme ya, sıkıldım. Ben biraz oynamayacağım. Ben nerede geçeceğim. Bir sprey koyacağım ama. Çek altıyı. Bak şimdi çek altı. Abi altı x altıda ne var? Ben üçte iyi oynuyorum. Vallahi sekmeden oynamam lazım. Ya pü. Dur dur böyle sıkmayacağım. Bir dakika ya, ben şuna bir fight atayım mı? Çık. Çık kanka. Ben yatayım böyle, altı x spreyim çok güzel benim. Bak. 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 Göster bir kanka. Göster sen göster. Ya abi canım az kendi. Şerefsizlik yapma ya. Şu mermileri al, şu M dördümü de al. Şu M dördünü de al. Pilotla. Ha, tamam. İki tane M dört sonuçta. Kafayı gördüğüm anda ben götürürüm. Bakayım şunun M dördüne bakmak istiyorum. üç x ile üç x de güzel abi. üç x de güzel. Oh, wow.
O kimin kilidi arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Katliam oldu burada. Ya Furkan şuradan git. Git lan. Lan gitsene. Çok git lan.
Hamza benim telefon nerede oğlum?
Ne bileyim baba. Sana verdim ya son. Sana verdim hani oradayken sen cebine koydun, sonra telefonla konuştun. Galiba arabada kaldı.
Peki buradaki kim koydu benim telefonu buraya?
Ne bileyim. Ben telefona dokunmadım geldiğimden beri.
Ay, ay.
Furkan da dokunmadı.
Hakan'la konuştun mu Eyüp? Ne oldu? Ne durumda bizim dosya? Parayı ödedik, alalım biraz.
Düz niye koşuyorsun ki şimdi? Yani ben de spreyi biraz daha erken atsaymışım alıyormuşum yani. Oha! beş S bir H bir H S şey ne ya? bir H S beş body. Arkadaşlar bugün dedemin doğum günü, kutlu olsun alırım. Aydın'dayım, dedemin yanına geldim İstanbul'dan. Of. üç Eylül'de gideceğim. Dedem kahveye gitti. Onu onu satayım, korktum.
Oh, görmedim ki ben adamı. Dur dur dur. Tamam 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 tamam. tamam. Şuraya geçsem alırım. Şuraya geçsem alırım. Ya, tamam gel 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 gel. Gel kanka. Gel gel. Sen onu nereden vurduysan gel beni de oradan vur. Gel vurmaya çalış gel. Bak oradasın. Görüyorum abi ayaklarını. Sık, sıkacağım ayaklarını. Bir yerinde durmuyorsun. Fındık kıran. Ya abi ne biçim oynuyorsunuz ya? Bir kill duramadınız değil mi? Hani sen bir daha TikTok izlemeyi sikeceğim ben onu. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.